Biliyorsunuz iki üç gündür Paris'teydik. Roland Garros'u izledik. Tsitsipas ve Alcaraz'ın maçını gördük. E, çeyrek e, finaldi ve HAİER e, ülke müdürü Gözde Küçük Yılmaz da bize eşlik etti. E, ve de Roland Garros'un olduğu statta da hem onunla konuştuk hem de biraz Kenan Taş'la maçı kim kazanacak iddiasına girdik. Kim kazandı dersiniz iddiayı? Gelin hep beraber izleyelim.
Hepinize N B A finallerinin yapıldığı bu güzel mekandan iyi günler diliyorum demek isterdim ama N B A'de değiliz, Roland Garros'tayız. Dünyadaki dört büyük tenis şampiyonasından bir tanesinin şu anda merkezindeyiz. Bir tanesi Avustralya'da yapılıyor. Sert bir zemin var. Amerika'da U S Open var. O da sert bir zemin. Wimbledon İngiltere'de çimen bir sahada yapılıyor. Bu da arkamda gördüğünüz gibi yani özel bir pisti var ve bu pistte de, e, müsabakalar oldukça zorlu geçiyor. Dünyada tenisin nabzı burada atıyor. Özellikle tenis severler bir anlamda nasıl önemli bir yerde olduğumuzun farkındayız. Rolland Garros nereden geliyor? Aslında bin sekiz yüz doksan bir yılında başlamış ama Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki kahramanlarının adını vermişler buraya. Dünyanın bütün ünlü tenisçileri bu dört turnuvayı dolaşıyorlar. Ve bu dört turnuvadan da ortalama yılda ya da kazanırlarsa elli milyon dolar civarında büyük paralar kazanıyorlar. Ve bu büyük turnuvaları ayakta tutmak için de çeşitli sponsorlar oluyor. İşte bugün bir işbirliği dahilinde biz de bu sponsorlardan biri olan Haier'ın davetlisi olarak Paris'e geldik. Şimdi HAİER nedir? Neden böylesine bir turnuvaya sponsor oluyor? İsterseniz bunu en iyi bilen isim Gözde Küçük Yılmaz'a soralım. Şu anda biz Haier'ın misafirhanesi gibi bir bölümdeyiz. Bütün sponsorlar böyle ayrı ayrı bölümleri kapatmışlar, misafirlerini ağırlıyorlar. Biz de onlardayız. Bir yandan da ürünlerini tanıtıyorlar. İşte buzdolabı var, ne bileyim şarap dolabı var, şarap açacağı var, mikrowave'ler var. Hepsini ayrı ayrı gösteriyorlar. Gelen misafirlerini de bir yandan böyle bir ortamda bir nevi hani bir sunum yapıyorlar diyebiliriz. Bir yandan da yemekler hazırlanıyor burada. Yok yok yani. Gözde Hanım çok teşekkürler. Bizi davet ettiniz.
Merhaba Cüneyt Bey, hoş geldiniz. Burada olduğunuz için çok mutluyuz. Hoş geldiniz. Birlikte maçı izleyeceğiz. Ama maçı izlemeden önce tabii burada size ürünlerimizi de gösteriyoruz. HAİER dünyanın bir numaralı beyaz eşya markası. Girdiği bütün coğrafyalarda bir numara olmayı başarmış. Dünya üzerinde yüz otuz iki fabrika. Ne şanslıyız ki bu yüz otuz iki fabrikanın üç tanesi de Türkiye'de Eskişehir'de kurulu.
Bir Çin firması mı bu?
Evet, Çin firması. Ama coğrafi satın almalarla dünyanın bütün coğrafyalarında farklı markalarla yer alan bir firma. Biz şimdi Türkiye'de diğer markalarımızın yanında, e, HAİER markasını lanse ediyoruz.
Ee, aslında çok mutluyuz çünkü ürünlerimize çok güveniyoruz ve Türk tüketicisinin hoşuna gideceğini düşünüyoruz. Çok farklı özellikler, çok güzel teknolojiler sunuyoruz. Tabii ki bunları zamanla anlatacağız. Aslında bu işbirliğiyle biraz bunun e, başlangıcını yapmak istedik. Daha çok yeniyiz Türkiye'de. Zamanla umarım her köşede yerimizi alacağız. Ee, ürünle, servisle, tüketiciyi memnun ederek, onların ihtiyaçlarını anlayarak, Türk tüketicisine özel ürünler, Türk tüketicisine özel teknolojiler geliştirerek yolda ilerleyeceğiz.
Şimdi ben sizin bu buzdolaplarını genelde Amerika'da yaşıyorum. Bir ayağım Amerika'da. Bunlar çok Amerikan tipi buzdolapları. Türkiye'de genelde tek kapıdır. Oysa aynı hacimde bakıyorsunuz, bunları böyle bir açıyorsunuz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
İki tane kapı var buradan. Gel Fatih, yakından göster. Böyle açıyorsunuz, bayağı bir büyük bir kullanım alanı var ve burada bizdekilerde genelde buzluk yukarıdadır. Sizinkilerde daha aşağıda yer alıyor. Buzluk bölümü, şey bölümü.
Aslında burada şunun altını çizmemiz gerek. Şimdi Türkiye'de bence bu dönüşümü yaşayacağız.
Evet.
Şu an evlere gittiğinizde evet bir tane daha küçük bir buzdolabı, yanına da bir tane derin dondurucu görüyoruz.
Evet.
Şimdi herkes derin dondurucu alıyor evine. Aslında hem buzdolabı hem derin dondurucu almak yerine böyle bir ürün alındığında hem kapasite olarak aynı imkanı sunuyoruz hem de mesela alt bölmelerden biri ihtiyaca göre ister soğutucu ister dondurucu olarak kullanılabiliyor. Biz buna switch zone diyoruz, yani değiştirilebilir bölme. Ee, bence Türkiye'deki evlerde de e, büyük buzdolaplarına bir dönüşüm olacak. Çünkü biliyorsunuz Cüneyt Bey, biz tencerelerle e, do- tencereleri dolabın içine koyarız. E, büyük karpuzları dolabın içine koyarız. Aslında baktığımızda bu tarz büyük dolaplar bence Türk tüketicisine de çok hitap ediyor.
Şimdi burada yine bakıyorum ben. Pek çok farklı ürününüz var. Yani bir yandan giriyorsunuz, bir yandan da çok şıklar yani. Hani dekoratif olarak da güzel. Çünkü artık açık mutfaklar çoğaldı. Eskiden yoktu.
Kesinlikle.
Mutfağa girerdiniz, orası bir kapalı mekanda, ayrı bir dünyaydı. Anneye ait şey. Şimdi artık daha küçük evler, daha açık mutfaklar olmaya başladı. Türkiye'deki bu şey sektörüne baktığınız zaman beyaz eşya sektörü çekici geliyor mu yabancı yatırımcılar için? Mesela Türkiye'ye girip üç tane fabrika mı aldınız, şirket mi aldınız? Nasıl büyüme modeliniz var?
Ee, mesela şunu söylemem gerek. Aslında e, Türkiye beyaz eşya sektörü Türkiye'nin en baba yiğit sektörlerinden biri. Çünkü Türkiye'de çok gelişmiş bir beyaz eşya üretim altyapısı var ve çok gelişmiş bir tedarikçi ağı var. Aslında bunu e, çoğu insan bilmiyor ama Türkiye Çin'den sonra dünyanın en büyük beyaz eşya üreticisi.
Ne diyorsunuz ya? O kadar büyük bir sektörde miyiz?
Evet, hiç bilinmiyor. Bu beni de şaşırtıyor. Yani Türkiye'deki e, fabrikalar e, yüzde yetmişi Avrupa'ya olmak üzere çok ciddi anlamda ihracat yapıyorlar. Yani Avrupa'nın beyaz eşyasını Türkiye üretiyor diyebiliriz. Zaten bu sebeple de biz e, Türkiye olarak HAİER Europe'un altındayız. Yani HAİER Avrupa'nın. HAİER Avrupa pazarını beslemek için fabrikalarımızı Türkiye'de kurduk. Bunun
Yani buradan üretip, Türkiye'de üretip Avrupa'ya satmak istiyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle farklı coğrafyalara da satıyoruz ama ana pazarımız, Türkiye'deki üretimin ana pazarı Avrupa.
Peki nasıl konumlandırıyorsunuz kendinizi Türkiye'de?
E, Türkiye'de HAİER markasını biz aslında hani yüksek teknoloji, yüksek performans e, ve premium konumlandırıyoruz. Ama dayanıklı tüketimde e, premium dediğimde hani bunu ulaşılamaz bir şey gibi düşünülmesini istemiyorum. Yani ulaşılabilir yüksek teknoloji olarak e, isimlendirebilirim.
Neden böylesine büyük bir tenis şampiyonasına e, sponsor oldunuz? Mesela nasıl bir dönüşü var sizde? Ne bekliyorsunuz? Çünkü size ilk teklif geldiğinde biz şaşırdık.
E,
Ben dedim ki ya, emin misin Kenan dedim, yani doğru mu duyuyorum ben? Evet dedi yani, hatta iki bin yirmi üçte de sponsor olmuşsunuz.
Doğru, doğru. Geçen sene de buradaydık. Ee, aslında şöyle, e, ben Türkiye'de de bunun daha fazla duyulmasını isterim. Tenis sporu aslında Türkiye'de hala gelişime açık. Ee, ama Avrupa tüketicisini düşündüğümüzde Avrupa tüketicisi için e, özellikle Rolland Garros e, çok önemli bir turnuva. E, çünkü A T P'nin, bu arada biz sadece Roland Garros'un sponsoru değiliz, bütün A T P turlarının sponsoruyuz. Sadece Roland Garros'ta özel etkinlik yapıyoruz. E, şöyle, e, dört büyük Grand Slam'i düşündüğümüzde, e, işte bir tanesi Amerika açık, bir tanesi Avustralya açık, bir tanesi Wimbledon. E, bunları düşündüğümüzde Avrupa tüketicisinin aslında en çok e, ilgi duyduğu turnuva Rolland Garros turnuvası. O yüzden burada yer almak istedik. Tenisle e, HAİER markasını yan yana koyduk. Bir numaralarla oynayın diye bir mesaj getirdik. Biz burada iş ortaklarımızı, sizin gibi değerli gazetecileri, influencerları, herkesi ağırlıyoruz. Hem kendimizi anlatıyoruz hem de burada keyifli maçlar izliyoruz. E, işbirliklerimizi tazeliyoruz.
Şimdi maçlarla eş zamanlı Haier'in X serisi on bir serisinde ürünlerinin lansmanı gerçekleştirdiniz. Neydi bu seri acaba?
Evet Cüneyt Bey, şimdi Kenan Bey'le birkaç saat önce e, o lansmandaydık. Aslında e, X Series on bir Haier'in şimdiye kadar geliştirdiği en yüksek seviye, en gelişmiş çamaşır makinesi ve kurutma makinesi serisi. E, ve Ağustos ayında bunları Türkiye'de de e, satışa sunacağız.
Şuradakiler mi?
Evet, kesinlikle.
Hadi gelin bakalım, oraya gidelim. Gel şöyle gel. İşte müthiş <laughs> çamaşır ve kurutma makinesine geldik.
Evet, buradaki kurutma makinesi.
Şimdi eminim anlattıklarınızı kadınlar çok daha iyi anlayacaklar. Ben daha az kullandığım için belki de.
Kesinlikle. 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 Ya çok kısa anlatayım. Biz şimdi e, bu üründe A eksi yüz, eksi yüzde kırk hatta A eksi yüzde elliyi yakalayabiliyoruz. Çamaşır makinesinde çok fazla özellik var. İşte A I var, I O T bağlantılı ama bir tane ben özellik söyleyeyim size. En çok e, benim önemsediğim Ultra Fresh Air dediğimiz özellik. Aslında çamaşır makinesinin ana motoruna ek, e, burada bir arkada küçük bir motor daha bulunuyor. Bu motorla birlikte çamaşır makinesinin arkasından aldığı havayı içeride detaylıca döndürerek, e, bakın şuradan, e, makine çalıştığında elinizi koyduğunuzda buradan o havayı üflüyor.
Ne işe yarıyor?
Şöyle on iki saat boyunca çamaşırlarınız makinenin içinde taze bir halde kalabiliyor.
Yine aynısının, e, benzerinde böyle bir kurutma makinemiz var. Mesela bu kurutma makinemizin özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim. Şu aparatı şuraya takıyoruz. Mesela bu aparatın içine su koyduğumuzda mikro buhar tanecikleriyle havalandırma sağlıyor. Ayrıca ultrasonik özelliğini de devreye sokup mesela Cüneyt Bey bir tane blazer ceket giydiniz. Bunu bir şöyle bir havalandırayım diyorsunuz. İşte bu fonksiyonu kullanıyorsunuz kurutma makinesinin içinde. Ee, ayrıca şu filtreye eklediğimiz çift filtreli bu arada. E, parfüm yerinden bizim özel parfümlerimizi koyup işte blazer ceketini mikro buhar, buharla şöyle bir havalandırdıktan sonra şuradan da e, parfümlü güzel bir koku sunabiliyorsunuz. Ayrıca bu ürünün bir diğer özelliği e, birebir oranda iki tarafa dönen tamburu. Bu ne sağlıyor? Çok kısaca e, hanımlar beni anlayacaktır. E, kurutma makinesinin içine koyduğunuz e, gi- giyeceklerinizi daha az kırışık çıkmasını sağlıyor. Çünkü kurutma makinesinin tamburu bir sağa bir sola dönüyor. Ee, bunun gibi fazlaca özelliklerimiz var. Tabii bu üründe bir de A üç plus eksi yüzde onu yakaladık. Ee, enerji sınıfları da hepimizin hayatında çok önemli e, yeri olması gereken bir konu.
Peki Gözde Hanım, e, Türkiye'de ne yapmayı düşünüyorsunuz? Planlarınız ne? Yeni girdiniz sektöre. Aslında ben bunu Türkiye için de iyi düşünüyorum. Çünkü yüzlerce kişiye iş sahibi oluyor. Yani Avrupa'ya satılacak pek çok fabrikanın e, şeyini tamamlıyor.
Kesinlikle.
Sadece Türkiye pazarında bir buzdolabı sattınız, e, çamaşır makinesi sattınız değil de Türk ekonomisine de bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Siz nasıl kat, şey konumlandırıyorsunuz kendinizi?
Kesinlikle katılıyorum. Yani konuya aslında iki açıdan bakmak gerekiyor. Bir, üretim ihracat. Yani burada yaptığımız üretimle Avrupa pazarını beslemek ve ihracatı arttırmak. Tabii diğer kısımda ürünleri Türk tüketicisine sunabilmek. Hani bence bunun da ayrıca değerli bir kısmı var. Burada da farklı kanallarda ürünleri sunacağız. Tabii şunu söylemem gerek Cüneyt Bey, biz daha yolun başındayız. Büyük beyaz eşyayı lanse ettik ama daha lanse edeceğimiz çok ürün var. X on bir serisi. Ee, daha sonra bir iki ay sonra mutfak küçük ev aletleri, yani air fryer, kettle, e, gibi mutfakta kullandığımız küçük ev aletlerinin üç, beş, yedi serisi. Ardından televizyon, aslında HAİER bir televizyon üreticisi. Çok güzel O L E D televizyonlarımız var, onları getiriyoruz şu an. Ardından klima gibi aslında, e, bütün hepsinin bağlı olduğu bir ekosistem yaratmak istiyoruz.
Ben şaşırdım mesela Amerika'daki G E'nin şeyleri sizdeymiş, buzdolapları. Çok çok büyük bir marka. Bir Amerika'nın hani bayrak markalarından bir tanesi. Anladığım kadarıyla siz Türkiye pazarına büyük bir giriş yapıyorsunuz.
Bizi de o yüzden çağırdınız. Ben öyle anlıyorum. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle öyle. Yani dünyanın bir numaralı markasının e, Türkiye'de güçlü bir şekilde başlangıcını duyurmak için sizi buraya davet ettik. E, biz ürünlerimize güveniyoruz. Yani hani her şeyi topladığımızda, ettiğimizde e, sponsorluk, üretim ama e, asıl konu gerçekten e, teknolojisi yüksek, performansı yüksek, e, inovasyonu yüksek ürünler üretiyoruz. E, bunları da Türk tüketicisine sunacağız. Beğeneceklerini düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Bize de inandınız.
Sağ olun Cüneyt.
Bur- buraya davet ettiniz. Şimdi de maça gidiyoruz.
Maçı izlemeye gideceğiz.
Ee, Alcaraz'la kim oynuyor?
Alcaraz.
Sizin favoriniz kim bu, bu yıl?
Benim favorim Djokovic'ti ama Djokovic yaklaşık birkaç saat önce ayağındaki dizindeki sakatlık sebebiyle çekildi ve şu an favorim Alcaraz.
Yunanlı e, şeyle oynuyor.
Yunanlı rakibi var. Ee, ben Alcaraz'ı tutuyorum <laughs> Cüneyt Bey.
İyi olan kazansın diyoruz yani.
İyi olan kazansın Cüneyt Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun, çok sağ olun. Hoşça kalın.
Şimdi Roland Garros'a geliyoruz. Dediler ki şık giyin Cüneyt. Orası öyle herkesin böyle bir ne bileyim böyle bir sıradan bir lig maçına gittiğin gibi, basketbol maçına gittiğin gibi gitme. Forma morma yok. En şık kıyafetini giy. Tamam dedim. Döndüm Kenan'a dedim ki sen de şık giy. Kenan'a bakar mısınız?
Şu anda Roland Garros'un en şıkı benim.
En şıkı sensin. Bu nedir oğlum? Ne yaptın yani? <laughs> Sponsor da, ha bir sponsor da giyim sponsoru aldım. Muda mı oldu? Blue Wings mi oldu? Kim oldu sana sponsor?
Buradan hepsine çağrıda bulunalım ama şey tüm Wimbledon ve şey maçlarına baktım yani özellikle ne giyiyorlar diye. Beyaz ağırlıklı bir giyinme var yani o yüzden biz de akıma uyduk.
Çok teşekkür ederim. Bunu bana şu anda söylediğin için ben amele gibi siyah simsiyah lacivertleri giyip geldim. Çok teşekkür ederim. Kenancığım sen bir tenis meraklısın. Ne düşünüyorsun? Bugünkü maç kimle kim arasında? Kim kazanır?
Ya ben aslında özellikle ortaokuldan bu yana tenisle ilgileniyorum çünkü halam benim çok yakından ilgileniyor teniste. Şimdi teniste şöyle bir sıkıntı var. Eskiden biz doksanlı yıllar ve iki binli yıllarda Steffi Graf'tan Martina Hingis'e, Anna Kournikova'dan işte Venus Williams kardeşlere kadar birçok yıldız vardı. Şu andaki tenis dünyasının en büyük sıkıntısı yıldız yok. Djokovic harici, yani tenis harici, tenisten az ilgilenen insanların adını bildiği kimse yok. En önemli şey sıkıntılardan birisi o. Tabii.
Geçen gün Netflix'te bir belgesel seyrettim. Bir Amerikalı siyahi bir şey vardı adam. Ee, huysuz adam olarak anlatıyordu. Adını unuttum tabii ki. Raketlerini kıran, laf atan, şey yapan. Hani sen de geçen gün e, şey yaptın, e, değindin. Ama anladığım kadarıyla peki sana başka bir şey soracağım. Tenis sporu biraz daha elit bir spor mu Avrupa'da? Bizde biraz öyle gözüküyor yani. Beyaz Türkler yapıyormuş gibi geliyor daha çok.
Şöyle, e, toplumun genelinde yayılan bir spor değil. Tenis sadece e, bizde değil, Avrupa'da da yani. Bakın kortlar Türkiye'nin her yerinde farklı noktalarda kortlar var. Avrupa'da da belli bölgelerde var yani. Futbol, basketbol gibi böyle toplumsal bir spor değil. Çünkü işte raketiydi, topuydu, zamanıydı, biraz böyle oynaması da şeyde zor bir spor. Elit mi? Tam o cümle kurulur mu bilmiyorum.
Ben kuruyorum. Bütün paparaziler şurada. Gelen gideni çekiyorlar. Bir saattir çekmedikleri adam kalmadı. Paris'in bütün ünlüleri tek tek sıraya girdi yani gördüğüm kadarıyla. Kerem, bu tür işbirlikleri iyi oluyor. Biz de kalkıp geliyoruz. Bir yandan bizim kanala da destek veriyorlar. Ee, biz de onlara destek oluyoruz.
Bazen soruyorlar siz ne tür işbirlikleri yapıyorsunuz diye. Bizim yani bizi kendilerini bir, bir yere e, sınırlandırmasınlar. Her türlü işbirliğini böyle bir entegre edebiliriz yani biz kanalın içerisinde. Ya şöyle mi olur böyle mi olur değil. Konuşalım. Defalarca konuşuyoruz farklı isimlerle. E, o sebeple de şey her türlü işbirliğini açığız. Ge- Gerekirse tenis maçına da geliyoruz. Ya, e, önümüzdeki günlerde şeye de gideceğiz. E, dijital para konferansına da gideceğiz. Farklı yerlerde olacağız. Bu şekilde.
Bu seriyle biz de biraz farklı işte ben de farklı bir dünyaya girdim. Yani bir saattir Gözde Hanım'la konuşuyorum. Türkiye'deki beyaz eşya sektörünün hani dünyanın ikinci üreticisi olduğunu ben farkında değilmişim. Demek ki onlar da anlatamamışlar. Yani biz mesela böylesine bir gücümüz olduğunu farkında değiliz. Çin firması geliyor, Türkiye'de üç fabrika açıyor. Firmaları satın alıyor. Yani büyük, çok büyük bir oyuncu Türkiye pazarına giriyor. Ee, ve bizim dışımızda pek de kimse bunun farkında değil gördüğüm kadarıyla.
Bir o var. İkincisi de biz aslında kendi markalarımızın çoğunun farkında değiliz. Özellikle fark isim vermeyeceğim. E, Türkiye'nin en büyük firmaları Avrupa'da, İngiltere'de, e, dünyanın farklı ülkelerinde e, her evdeler. Biz onun farkında değiliz ama gö- görmüyoruz yani.
Yani bazen biz o kadar böyle olumsuz rüzgarlara yakalanıyoruz ki bak. Gerçekten bunu Türk'ün Türkiye propagandası için söylemiyorum. Dizilerimiz her evde bir defa.
Evet.
Her televizyonda bizim dizilerimiz gösteriyor. Belki o televizyonları biz üretmiyoruz ama dizileri dünyada ikinci sıradayız baktığında. Mesela bu şeyde en azından Avrupa'da bir iddialıyız yani. Araba üretiminde iddialıyız. Yani Türkiye'de bazen kendi iç tartışmalarımızda çok böyle kaybolup gidiyoruz, boğulup gidiyoruz ama böyle yerlere gelince de baksana bir firma gelmiş, Çin'den gelmiş, Türkiye'ye yatırım yapmış. Türkiye olarak Roland Garros'a sponsor olmuş, bizi çağırıyorlar. Şimdi bu çok büyük bir şey biliyor musun ya baktığın zaman? Çok büyük bir vizyondan bahsediyoruz aslında. Ve bunu yapan da Çinli bir firma yani. Hani standart bildiğimiz bir teknoloji firması ya da farklı bir şey değil.
Ve şeyde de değiller hani fabrikaları böyle batıda da Eskişehir'de kurdular. Biz de açılışına gitmiştik o gün. E, yani vizyonu olan bir marka, özellikle Gözde Hanım ve ekibi de süreci çok iyi yönetiyorlar.
Peki şimdi biz bunu yayınladığımızda maç bitmiş olacak. Tamam mı? Biz şimdi gideceğiz, kapatıyoruz Fatih'le beraber maçı izlemeye gidiyoruz. Ee, Carlos Alcar Alcar Alcaraz'la Yunanlı kim oynuyor?
Tsitsipas.
Tsitsipas.
Alcaraz beş defa yenmiş. Kendinden son derece emin. Tsitsipas da demeç vermiş. Biraz önce dergide okudum. Diyor ki midemde bir ağrı var. Bu ağrıyı artık çıkartmam zamanı geldi. Sen kimi destekliyorsun şimdi?
Ee, ben de Alcaraz'ı destekliyorum.
Ben her zaman mazlumun yanındayım ve her zaman Türk-Yunan dostunun yanındayım. Ve de Tsipras'ı destekliyorum. Bu videonun sonunda da yayınlayalım. Bakalım kimin desteklediği galip geldi. Altıncı kez İspanyol mu? İlk kez e, totem olur o. Nerede maça çağırırlar beni bundan sonra. <laughs> Peki bundan sonraki işbirliklerinde de buluşmak üzere diyelim.